İbrahim Paşa tamirde. Ne oynuyoruz bugün oğlum? Tamircilik oynuyoruz. Ne tamir ediyorsun paşam?
Kutu.
Kutu mu tamir ediyorsun?
Ama elim ağrıyor.
Yavaş tamirci bey, yavaş tamir edin. Buyurun. Çekicimiz burada. Testeremiz var. Evet.
Anne baba gibi tamir.
Bravo. Testeremiz var. Çekicimiz var. Başka? Hı. Evet, iyi tamirler tamirci bey. Kolay gelsin.
Heh. Nereye gidiyorsunuz?
İyi günler.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz beyefendi?
Beyefendi teşekkürler. İyi günler.
Ama bitmedi tamir.
Tamam, kolay gelsin size.
Bye.